Herkese merhabalar. Instagram üzerinden takip edenler bilir ki 3 kaşıklık siparişimizi aslında ikinci gün almıştık. Bugün sahibine ulaştı. Zübeyde Hanım'a buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tam tamına 3 adet amigurumi anahtarlık kazanmış. Sarı yıldız boncuklarımızdan tam 5 adet çıkmış. Bunlar da şekilli pipetlerimizi temsil ediyor. İlk siparişim olduğu için burada biraz hazırlıksız yakalanıyorum ve pipetleri paketten çıkarmam biraz zaman alıyor. <laughs> Pembe yıldız boncuklarımız takıları ifade ediyor. 3 adet takı ekliyorum. Lila rengi yıldız boncuklarımız toka ve örgü tokaları ifade ediyor. Dediğim gibi ilk siparişim olduğu için biraz hazırlıksız yakalanıyorum. Fakat stoğumda bulunan bütün tokalardan eklemeye çalışıyorum. 7 adet çıkıyor. 3 adet beyaz yıldız boncuğumuz çıkıyor. Bunlar da lotus toka demek. Ve ben yine 3 adet aynı tokadan olmasın diye birini farklı model ekliyorum. Yeşil yıldız boncuğumuzdan çıkıyor 3 adet. Bu da herhangi bir üründen anlamına geliyor. Ben de hangi ürünler çıkmadıysa onlardan koymaya çalışıyorum. 2 adet yeşil renk kalp boncuğumuzdan çıkıyor. Bu da papatya kolyeler demek. Bunlardan da ekliyorum. Ve son olarak turuncu yıldız boncuğumuzdan çıkıyor. Bunlar da bakım ürünleri demek. Onları da ekliyorum. Ve sepetimizin son hali bu şekilde.